Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videodan karşınızdayız.
Merhaba.
Videomuza başlamadan önce kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirim de açmayı, çana tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi
Tarifimize başlıyoruz. Öncelikle Mustafa ne yapıyoruz?
tabii ki de bunu döküyorum.
Evet. Öncelikle arkadaşlar bitter çikolata hiç fark etmez. Bitter çikolatamızı şöyle alıyorum.
Ve bu da marshmallow.
Şimdi Mustafa sen bunu diz, ben de bunu dizeyim hadi. Şimdi arkadaşlar şu marshmallowlarımızı açalım.
Allah.
Evet Mustafa hadi.
Ben beyazdan, ben çileklerden aldım.
Şimdi bu şekilde hazırladık. Şöyle bu Mustafa'nın, Mustafa hep pembe pembe koymuş. Ben beyaz karışık koydum.
<laughs>
Bu şekilde. Şimdi 180 derece fırına koyalım. Evet arkadaşlar yaklaşık bir 5 dakika fırının üst tarafını açarak beklettik. Azıcık da çikolatasını erittik. Şu sese bakar mısınız?
Benimki de gözüküyor.
Şimdi de tadına bakma zamanı. Hadi bakalım.
Ben böyle şey yapacağım.
Şöyle bakın bak şimdi.
Böyle yapacağım.
Harika cidden. Bitter çikolatanın tadı da geliyor. Şuna bakın. İnanılmaz.
Ben böyle yapacağım. Çok eğlenceli. Arkadaşlar.
Mustafa yemeği böyle yemiyor bu arada.
10 üzerinden 10.
Aa, şuna bakın.
Abla sen kaç veriyorsun 10 üzerinden? 10. İstediğimiz puanı vermiş. Süper.
Harika cidden arkadaşlar. Böyle mükemmel. Ben artık böyle canım tatlı çektiğinde direkt mutfağa gidip bunu yapacağım.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Siz de deneyin kesinlikle.
Bay bay. Bay bay.